Merhabalar sevgili dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu akışa bırakmak. Son zamanlarda biliyorsunuz her tarafta bir akışa bırakmaktır başladı ve devam ediyor. Gerçek anlamda akışa bırakmak nedir? Bunu hep beraber bir gözleyelim. Bu videoda akışa bırakmanın ne olduğunu ve bize ne gibi faydalarının olduğunu göreceğiz. Videoyu sonuna kadar izlerseniz faydanız olacaktır. Evet. Çayınızı kahvenizi alın ve başlayalım. Sürekli gelecek kaygısını düşünerek kaygılanmak yerine anın tadına varabilmektir akışa bırakmak. Rüzgarın esintisiyle ağaçtan ayrılan bir yaprağın yavaşça yere ineceğine güvenmektir. Ayakkabılarını çıkarıp toprağa yalın ayak basmaktır akışa bırakmak. Vücudunda biriken bütün olumsuzlukları parmakların ucundan toprağa salmaktır. Akışa bırakmak sevgili dostlar, bir dalganın kıyıya vurmasını seyretmektir. Onun sakinleştirici etkisidir. Gözlerini kapatıp hiçbir şey söylemeden kendini dünyanın dönüşüne bırakabilmektir. Zordur akışa bırakmak. Başkaları ne der korkusudur mesela. Hayatı kendi isteklerine göre şekillendirebilmektir bazen. İçindeki tüm kötülükleri arındırıp güneşi selamlamaktır. Bedeninden çok ruhunla hissetmeyi bilmektir. Maskeni çıkarıp kim olduğunla yüzleşebilmektir. Bir kelebeğin uçuşuyla mutlu olabilmek, onun kanat çırpışında kaybolabilmektir akışa bırakmak. Hayatın renklerini saçmaktan ve birbiriyle karıştırmaktan korkmamaktır. Sen ne yaparsan yap, güzel olacağına inanmaktır. Bir işe başlarken kopya çekmek yerine kendi hayal gücüne sonuna kadar güvenmektir. Dünyadaki bütün başarıların ve yenilgilerin geçici olduğunu bilmektir. Hiçbir şeye körü körüne bağlanmamaktır mesela. İyi bir başlangıç için gereken anı kollamaktır. Ve o başlangıçtan sonra zaferi düşünmek yerine yapılan işe konsantre olmaktır. Zafer zaten o zaman kendiliğinden gelecektir. Bir yolda hareket ederken bütün enerjini yolu bitirmeye harcamak yerine yolda karşına çıkan güzel ayrıntıların keyfine varabilmektir. Bu kimi zaman kontrolü bırakmak gibi görünse de aksine kendini o şeyden çekip bir dış göz olarak bütünü görmesi ve öyle karar vermesini sağlayacaktır akışa bırakmak. Ve en önemlisi kendini bu dünyadaki her şeyden üstün görmek yerine bu dünyanın sadece ufak bir parçası olduğunu bilmektir. İşte sevgili dostlar, akışa bırakmak böyle bir şey. Sizin bir planınız vardır, bir de hayatın planı vardır. Hayatla kavga etmeye gerek yok. Akışa bırakmak huzur bulmaktır. En güzel huzurlu günler sizlerin olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Videoyla ilgili düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazarak diğer insanlara da Işık tutmuş olursunuz. Videoyu başkalarının izlemesini ve faydalanmasını da istiyorsanız onlarla paylaşabilirsiniz. Henüz ailemize katılmayanlar üye olsunlar. Birlikte daha güçlüyüz, daha güzeliz. Ne diyoruz? Kişisel gelişim değil, toplumsal gelişim. En yakın zamanda yeni bir videoda buluşana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın.